Selamlar arkadaşlar. Bugün yakın zamanda çok sükse yapan bir uygulamayla sizlerle beraberim. Bugün konuğumu Bolt.new olarak tanıtıyorum. StackBlitz'in Bolt uygulaması bizim sadece bir promptla herhangi bir kod yazmadan, editlemeden direkt olarak full stack bir web app yapmamızı sağlıyor. Ve birazdan göreceksiniz, inanılmaz bir model çalışıyor arkada. Şimdi şöyle bir fikrim vardı. Uzun zamandır düşündüğüm. Ya Bitcoin'in sitesi uzun zamandır kullanılan, hatta 2008'de falan yapılmış bir site. Ama baktığınızda çok eski duruyor. Ben bunu daha modern bir tasarıma acaba getirsem ne olurdu diye düşündüm. O yüzden sizinle bu videoda Bolt'la beraber Bitcoin'in sitesini daha modern bir şekilde tasarlıyor olacağız. Evet. Ona sadece çok kısa bir prompt vereceğim. Bitcoin'i anlatan bir web sitesi tasarlamak istiyorum. Daha modern bir tarzda olsun. Animasyonel yapalım. Ayrıca <clears throat> bu sitenin amacı Bitcoin ve Satoshi Nakamoto'yu anlatmak ve Bitcoin fiyatını göstermek olsun. Şimdi burada bir Enhance butonu görüyorsunuz. Bu aslında şunu yapıyor. Sizden aldığı promptu, bir cümlelik promptu herhangi bir şekilde göndermeden burada birazcık geliştiriyor. Bunu kullanalım. Çünkü bazen bizim verdiğimiz promptlar yeteri kadar iyi bir sonuç vermiyor. O kendine göre birazcık güzelleştirdi ve İngilizceye dönüştürdü. Çok daha iyi çalıştığı için. Evet, şimdi gönderiyorum ve bakın. Şimdi birazcık düşünüyor tabii ki. Ardından Bolt.new bize sağ tarafta bir alan açtı ve kodları görüyorsunuz. Git ignore, işte SRC'nin içerisinde hero, app, index CSS, main TSX gibi bütün arkadaki dosyaları da üretti. Şimdi gördüğünüz gibi bütün dosyaları tek tek yazıyor. İlk başta yaptığı bu web site için hangi dosyaların gerekli olduğuydu, hangi işte yazılım dilinin kullanılması gerektiğiydi. Bunları öncelikle çıkardı. Ardından bunların içerisinde şu anda kodlarını ilgili şekilde yazıyor. Devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi 7 maddede bize söyledi tam olarak ne yaptığını. Ardından bu web sitenin Framer Version kullandığını söyledi. React Query kullandığını söyledi. Observer ile Scroll Triggered Animations kullandığını söyledi. Tailwind kullandığını ve Lucid React kullandığını söyledi. Gördüğünüz gibi Understanding Bitcoin diye bir web sitesi yarattı ve arkada kodunu görebiliyorsunuz. Preview'a geldiğimde de Decentralized, Secure ve Borderless olarak bahsetmiş. Şimdi scroll ettiğimde gelen animasyonlar var. Live Bitcoin Price verdi. Ve bunu nereden aldım çok merak ediyorum. Bir yerde, evet, hatta şurada Real Time Bitcoin Price demiş. Yani CoinGecko API'ından alıyorum bunu demiş. Bu çok ilginç. Bunu kesinlikle kontrol etmek istiyorum. Direkt olarak bunu vermesini beklemiyordum. Arkadan bir API veyahut bir benden bilgi isteyeceğini zannetmiştim. Ardından Satoshi'nin hikayesini yazmış. Bakın bir timeline içerisinde. 2008'de Bitcoin White Paper'ını yazdığını söylemiş. 2009'da Genesis Block'tan bahsetmiş. 2010'da da The Final Message olarak Satoshi Nakamoto'nun son mesajını gönderdiğini ve sonradan da tamamen ortadan kaybolduğunu söylemiş. Yani görüyorsunuz ortaya bir gradient atmış. Çok güzel görünüyor ve burada Bitcoin price'ını vermiş. Yukarıda güzel bir hero alanı yapmış. Yani şu haliyle bile aslında inanılmaz ama birazcık daha geliştirmek istiyorum. Geliştirmek istediğim şeyleri de ona söyleyeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hero section'da arka tarafa özellikle bilgisayar, data ve blockchain'i andıran bir animasyon ekleyelim. Buna ek olarak şöyle bir gözden geçireyim. <clears throat> Evet. Satoshi'nin hikayesinin buradan aslında devam etmesini istiyorum. Satoshi'nin hikayesini Bitcoin hikayesi olarak 2024'e kadar devam ettir. Yine burada Enhance Prompt dediğimiz, yani geliştirme butonuna tıklıyorum ve kendisi buradaki benim yazdığım promptu baştan yazıyor ve gönderiyorum. Burada update'leri yaparken bu sırada biz de Bolt'un arayüzüne birazcık bakalım. Şimdi Bolt aslında StackBlitz markasının bir yandan da bize verdiği yeni bir ürün olarak ortaya çıkıyor. Bu sırada bir hata verdi. Şöyle bir bakıyorum incelemek için. Burada herhangi bir problem görmemiş ama burada bir sıkıntı yaşadığımızı söylüyor. Şöyle yapacağım.
Sanki burada bir sıkıntıdan bahsediyor. Bunu şöyle bir alıp gönderiyorum. Şu an bir hata aldım. Lütfen bunu çözer misin? Evet, bu hatanın JavaScript scriptlerinde kullanılan kesme işaretinden kaynaklandığını söylüyor ve hızlıca burada kesme işaretlerini düz tırnak işaretiyle değiştireceğinden bahsetmiş. Muhtemelen şöyle anlıyorum. Yazdığı kod içerisinde bazı noktalarda kesme işareti ile düz tırnak işaretini karıştırmış. Evet, şimdi güncellediğinde bir problem buldum diyor. Hatta bunu istersen direkt çözebilirim de demiş ama preview bekleyelim. Maalesef preview direkt olarak gelmedi. Bir syntax error'dan bahsediyor. Hızlıca bunu düzeltmesini istiyorum. Çok güzel. Bakın burada eventleri tekrar ekliyor timeline'a. Bitcoin White Paper, 2009'da Genesis Block, 2010'da First Bitcoin Transaction, 2011 Satoshi's Farewell olarak eklemiş. 2007'de Mainstream Recognition olarak ekledi. Ve daha devamı da var. Evet. Bakın şimdi harika. Understanding Bitcoin, bir Bitcoin simgesinin harika bir böyle tatlı bir animasyonunu eklemiş. Arkada bir işte data, blockchain'in böyle bir animasyon ekler misin demiştim. Fena durmuyor açıkçası. Bitcoin Price devam ediyor. Bitcoin Journey'e baktığımızda da Bitcoin White Paper, Genesis Block, Transaction, Farewell, Recognition, Institutional Adaptation gelmiş, Lightning Network Growth gelmiş ve Global Impact gelmiş. Oldukça iyi açıkçası. Tabii ben bunları daha da detaylandırabilirim ama şu aşamada benim için burası yeterli. Şimdi son bir şey daha eklemek istiyorum web sitesine. O da şu. Bitcoin'in daha yeni bir ZK Rollup'ı gelmişti. Arkadaşlarımız hatta Citrea yapmıştı. Hızlıca onların da buraya ZK Rollup'ından bahsetmek istiyorum. Hatta burada şöyle düşünüyorum. Bitcoin'in işlevlerini anlatan bir şekil, bir alan isteyeceğim. Onun içerisine Citrea'ya yer vermesini isteyeceğim.
Yine prompt'u geliştirmesini istiyorum. Ve gönderdim. Evet. Bitcoin'in fonksiyonlarını eklediği bir komponent eklediğinden bahsetti. Ancak bir problemimiz oluştu dedi. Hızlıca bunu çözmesini istiyorum. Bu sırada ben de arayüzü tanıtmaya devam edeyim. Gördüğünüz gibi burada Modern Bitcoin Educational Website dediğimiz bir alan var. Web sitenin aslında başlığını yazmış. Projenin başlığı. Burada projenin görünürlüğünü değiştirebiliyorsunuz. Public yapabilirsiniz. Tamamen gizli yapabilirsiniz ama URL üzerinden erişilebilir veya private yapabilirsiniz. Bu aslında Bolt.new üzerinde sizin yarattığınız bu alanın sanki ChatGPT konuşmasının linki gibi düşünebilirsiniz bunu. Ardından sağ tarafta bütün dosyaları, onun ürettiği dosyaları indirebileceğiniz bir buton var. StackBlitz'i açıp bir IDE olarak kullanabileceğiniz StackBlitz'i açıp orada çeşitli düzenlemeleri direkt kod üzerinde yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir deploy butonu var. Birazdan onu da göstereceğim. Bu siteyi direkt olarak deploy edip kullanabiliyor olacağız. Bir hata daha aldım. Hızlıca bunu da gönderip bunu çözmesini isteyeceğim. Evet. Herhangi bir sorun yaşadığımda direkt olarak orada aldığım hata kodunu içeri veriyorum ve o zaten sorunun tam olarak ne olduğunu anlıyor ve bunu hızlıca çözecek adımları atıyor. Evet, gördüğünüz gibi yine scroll ediyorum ve scroll ettiğimde Bitcoin'in fonksiyonlarını ekleyen bir alan geldi. Digital currency olduğunu söylüyor. Bir işte değer taşıdığını söylüyor. Smart Contract platform olduğundan ve Global Payment Network olduğundan bahsediyor. Ve aşağıya da gördüğünüz gibi Strea ZK Rollup'ı eklemiş. Yani görüntüsü çok güzel duruyor bu arada. Bence bu haliyle bile kullanılabilir durumda. Şimdi evet, deploy etme aşamasına geldik. Buraya kadar kurduk ama sadece preview'lar veya kodu size vermesiyle değil. Bolt tamamen bu ürünü promptlarla ortaya çıkarmanızı, ardından da web siteyi bir cloud üzerine deploy etmenizi sağlıyor. Web sitenize link de alabiliyorsunuz bunun üzerinden ve bunu Netlify denen bir platform üzerinden yapıyor. Arkada Bolt bununla beraber çalışıyor. Deploy'a bastığımda direkt olarak aslında bu prompt'u girmiş oluyorum. Deploy this application diyor. Ve deploy to Netlify diyor. Netlify sizin de hali hazırda girip kullanabileceğiniz bir platform. Hızlıca buradan kendi sitelerinizi ayağa kaldırabiliyorsunuz. Evet, şimdi buraya girmesini bekliyoruz.
Evet, şimdi burada bu link üzerinden direkt sitemizi görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi web sitesini direkt olarak Netlify'ın içerisinden görüntüleyebiliyoruz. Şu an indiğimde güzel bir şekilde geldi. Şu anda site tamamen canlı. Bu web site linkinden herkese gönderebilirsiniz direkt olarak. Şimdi burada altta bir link daha veriyor. Şimdi burası önemli. Eğer siz bu web sitesini içeride, hatta bu domaini, size verdiği domaini de direkt olarak içeride ownership'ini, yani sahipliğini alabiliyorsunuz. Buna tıkladığınız anda Netlify platformuna gidiyorsunuz. Bu Netlify platformunda size şunu söylüyor. Bu linki, bu alan adını artık sen almak istiyorsun. İstersen buraya özbitcoin.com diye bir domaini satın alıp ya da içeride direkt olarak satın alıp buraya ekleyebilirsin ve bu web siteni, halihazırda tasarımını beraber yaptığımız, Bolt'ta yaptığımız siteyi özbitcoin.com olarak herkese dağıtabilirsin diyor. Bu alttaki linkin bir bekleme süresi var. Gizli bir bekleme süresi. Ona dikkat etmenizi öneririm. Belki bir ay sonra bunu yapmak istediğinizde hala yerinde olmayabilir. Ama bu link uzun zaman daha çalışıyor olacak. Bolt ile yaklaşık 5 dakikada bir web sitesini ayağa kaldırdık. İstediğimiz özellikleri ekledik. Hatta bununla birlikte kalmadı. Sadece burada ön izlemede kalmadı. Bunu bir linke, bir web sitesine de direkt olarak yerleştirmiş olduk Netlify buradaki entegrasyonla beraber. Bolt işleri bu kadar kolaylaştırıyor artık. Sizin istediğiniz her şeyi yapmak için burada bekliyor. Özellikle full stack web app alanı içerisinde. O yüzden kesinlikle girip denemenizi öneriyorum. Küçük paketleri de var. İnanılmaz büyüyen limitsiz paketleri de var. Tavsiye ederim. Özellikle bu alanı seviyorsanız, meraklıysanız, araştırmayı kesinlikle istiyorsanız tavsiye edebileceğim yegane uygulamalardan bir tanesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığınız Bolt uygulamalarını ve web sitelerini bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.